Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Age of History oynuyoruz yine. İkinci bölümü herhalde. En son Suriye'yi almışız. Gürcistan'ı almışız. Bir de Ermenistan'ı almışız. Şimdi ise ne yapacağım? Avrupa'ya açılacağım bayağı. Bulgaristan, işte burası neresi? Makedonya, Arnavutluk falan, Yunanistan, bunların hepsi gidecek. Artık bir Avrupa başlasın diyorum ben. Şimdi biraz tur geçelim, para gelsin. Paramız çok yok çünkü. Vergi falan alalım abi. Mallardan kısalım birazcık. Yatırımlardan da kısalım. Bir dakika. Ha tamam. Biraz para gelsin. Tabii Rusya ile falan ilişki geliştirmem gerekiyor. Çünkü bunlar savaş açtım biz gideriz diyeceğim. Diplomatik ilişkiler askıya almış Rusya. Niye abi ama niye? Amerika'ya falan gerek yok zaten, çok savaş açmıyor. Azerbaycan'ı almayacağım. Ürdün'ü almayacağım. Şimdi ilk hedefimiz Yunanistan. Zaten buraya asker bayağı bir koymuşum ben Tekirdağ. Biraz daha basalım şurada. üç bin dokuz yüz dört bin beş yüz bastım. Bak burada olsun. İçimizde de olsun bayağı. Karadeniz'de de olsun. Akdeniz'de de olsun. Ege'de de olsun, İzmir'de. Şimdi bak ben burada sekiz bin sekiz yüzde sekiz binlik bir asker bastım. Yani ben buraya toplam on yedi bin asker falan bastım. Şimdi gördünüz zaten ama ben ne diyorum ya. Bastım işte arkadaşlar. Şimdi Yunanistan'ı alalım. O zaman bu Yunanistan'ı alalım. on binde hazinemiz kalmış yani paramız. Artı üç yüz on geliyor. Çok az kazanıyoruz. Vergileri biraz daha arttıralım. Zaten bir şey fark etmedi ama olsun. Şimdi Yunanistan gel bakalım sen buraya. Ama Yunanistan'a gelmeden önce şurada bin tane daha basalım abi. Arkaya gelemesinler. Rusya müttefikmiş bizim. Çağırmaya gerek yok ya. Gelmesin. Biz alalım hepsini. Şimdi öyle basalım. Şurada da beş yüz beş yüz ayrılsın. on üç bin askerle daldık. üç bin oradan geldi. üç bin daha oradan geldi. Of, buraya sekiz bin asker geldi abi. Ben dedim yetmeyecek. Demedim öyle bir şey ama yetmeyecek. Şuraya, şuradan alalım biraz, çekelim. Çünkü askerimiz yetmeyecek artık. on bir bin askerle geldi ve aldı. Abi Yunanistan nasıl alabiliyor bizi ya? iki yüz askeri kalmış. Şöyle gidelim abi. Gidelim. Gidelim. Devam. Alamadık bunu. Şuraya gidelim. Gidelim. Devam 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 devam. Hiç durmak yok. Biz bunları bir denize dökeceğiz. Evet. Çok iyi bir asker sayımız kaldı burada. Buradan beş yüz beş yüz daha.
Hiçbir şey yapamadık ve sıfır. Hiç askerimiz kalmadı. Çok iyi. İzmir'de bir şey yapmak istiyorum ben. Liman. Limandan şu adalara gireceğim. dört bin askeri burada bastık. Litvanya bize savaş açtı. Niye abi ya? Barışalım seninle biz. Şuradan biraz alacak ama olsun. Şuraya gelelim. Heh. Tamam, çok da gelemedi. dört bin askerle çıktık aldık. Burada iki bin kaldı. Uuu, arkaya saldırdı. Arkaya saldırdı. Şuraya girelim. Heh, alamamış. Tamam. Şuraya. Şuraya. Aa, yanlışlıkla şey yaptım ama olsun. Tamam. Buraları aldık. Şimdi bu kadar askerimiz var. Bunları güzel güzel dağıtalım. Bir başkente çıkartalım artık bunları. Ama aldık. Yunanistan gitti. Artık Yunanistan diye bir ülke kalmadı burada. Adaları da aldık mı? Şuradan üçe bölelim askerleri. Tamam, şunları da aldık mı daha bitti. Asker yoktur zaten, çekmiştir. Tamam. Yunanistan'ın yüzde yüzünü aldık. Arkadan da makine sesi geliyorsa özür dilerim. Aşağı komşu yapıyordur. Yapacak bir şey yok. Şimdi talepleri gönderelim. Rusya'nın yüzde yüzünü aldık. yüz binde paramız var. Burada bunları asimile etmemiz lazım. Şuna karşı, Çin'e karşı ben savaş açmayacağım. Şunları ben bir asimile edeyim. Zaten etmişim. Şimdi biraz tur geçmemiz gerekiyor. sekiz bin sekiz bin artıyor. Çok iyi. Biraz araştırmaya verelim. Çok az verelim. Savaş yorgunluğumuz var herhalde biraz. yüzde üç savaş yorgunluğu. yüzde seksen dokuz mutluluk. seksen yedi neydi o? İstikrarmış. Evet. Şimdi Bulgaristan'a girmeden önce şu an Makedonya'ya mı girsem diye düşünüyorum. Çünkü az askeri var ama ben girince basar gibime geliyor. Ya da ben burada askerim varken Bulgaristan'a mı gireyim? Bence ben burada askerim varken Bulgaristan'a gireyim. Burada ben asker basayım. Ama Bulgaristan bizi biraz zorlayabilir. Bunlar da her an savaş açabilir. Şimdi Bulgaristan'a böyle bir girelim ya. Bir dakika, şuradan biraz asker gönderelim. dört yüz kadar. dört yüz kadar aynen. Ben neyim ya? Hah. Tamam. Bu kadar yeter herhalde yani. Şurada biraz daha basalım ortada. Tamam yeter. yüz binde paramız var. Para sıçıyoruz zaten. Ama şurada bayağı bir askeri var ya. Onlar bir şey olmaz. Müttefik falan çağırmayalım. dört bin askerle girelim ama ben girdiğimde bunlar kesin asker basar.
Şu girdiğim yerleri de dolduralım. Bak dedim on bin tane asker çıktı şimdi. Ne bok yiyeceğiz biz. Keşke girmeseydik buraya. Bir dakika, geri kaçmaya gerek yok. Şunları alalım. Hemen. Sonra şuraya. Al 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 al. Abi bir yerde asker yok mu? Hemen çağırmamız lazım. O üç bin dokuz yüz asker varmış ama şimdi buradan nasıl gelir bu, ben anlamadım. iki saatte gelir buraya bunun. Yok, denizden geliyormuş. Tamam, gelir iki dakika. iki üç lira gelecek. yedi bin askerle bu girecek bizim içimize. Sıkıntı. Hemen bunların askerlerini azaltmamız lazım. Şöyle. Şuralara falan giremesin. O girdi ki abi. Ha, giremedi, tamam. Çok giremedi. Alırız bunları. Oo, girdi tamam, kesti bizi oradan. Tekirdağ basalım biraz. Şuraya da basalım. Şuraya mı atalım? Şuraya atalım. Paramız yok. Gel artık ya hadi. Tamam, başkentlerini aldık. Çok az da kaldı. Şuraya iki yüz atalım. <laughs> Sanki iddia oynuyoruz ama. Şuraya atalım işte böyle. Geldi bu arada üç bin askerimiz. Daha rahat oynayabileceğiz. Hmm. Şimdi ne yapacağınız bakalım. Atalım şöyle abi şuralara hep. Bayağı bir aldı bu arada bizi. Tamam. Tamam, biz aldık. üç bin asker de geldiğine göre artık aldık demek oluyor yani. üç bin asker de şuraya atalım. Aldık. Bulgaristan da bizimdir artık. yüzde yüzünü alalım. Hepsini seç var orada. Onlarla niye uğraşmıyorum bilmiyorum. yüz elli binde paramız var. Çok iyi. Asimilasyonumuzu yapalım. Kaldı mı? Şurada kalmış. Tamam. Burayı da yaptık. Şimdi Arnavutluğu alacağım. Kosova'yı alacağım. Burası neresi bilmiyorum. Karadağ'ymış. Orayı alacağım. Sırbistan'a şimdi geçmeyeceğim. Romanya ile de ilişki geliştireceğim. Çünkü Romanya'yı almak çok zor. Değil aslında ama büyük toprağı biraz. Almak biraz zor geliyor bana. Sonra Moldova, Ukrayna, Macaristan, Slovakya, Avusturya diye gideceğiz Almanya'ya doğru. Hırvatistan, Bosna Hersek bunlar savaş açabilir. İlk başta şu küçük devletleri halledelim. Şöyle basalım burada. Paramız da biraz var. Yeter herhalde. Burada basamıyoruz bu arada çok. Şimdilik bence buraya gelelim. Sırbistan'la bir ilişki geliştirelim. Bir şey diyeceğim. Makedonya, biz bunu şeyde kazanalım ya. Masada kazanalım Makedonya'yı. Belki de kazanamayız bilmiyorum ama ultimatomla eyaletleri talep edeyim ben bundan. Şöyle. yirmi üç bin birimle geldi. Tamam. Geldi. Tehdit ettik herhalde, geldi. Nüfus artışına verelim şu teknoloji puanını. Tamam, Makedonya geldi. Savaşsız hallettik.
Çok güzel de hallettik savaşsız. Hakaret geldi Makedonya'dan bize. Gittin zaten ama neye hakaret ediyorsun? Şurada biraz basalım. Zaten almak kolay olur bunları. Gönderelim azıcık şuraya. Tamam. Kosova'yı da alalım. Biraz savaş yapalım bundan. Savaş yapalım. Aynen. Şöyle aldık. İki tane eyaleti var zaten bunların. Kolaylar. Arnavutluk biraz işimizi zorlaştırabilir. Çünkü burada çok az asker basabiliyoruz. Basabiliyoruz. Baksana yüz kırk ne amına koyayım. Oo yüz seksen. yüz doksanmış. Burada da biraz askerim kalsın istiyorum. Çünkü bu ibne her an bana savaş açabilir. Ben şeye bakacağım şimdi. İstihdam edilebilir nüfus. Hı. Ankara'da yapılıyor. Uzak yerlerde yapılmasın ama. Mesela İstanbul'da yedi bin. Ankara'da altı bin. Bursa'da beş bin yapılıyormuş. Bursa'da basalım. Bursa'da bastıktan beş bin yeter. Dağıtırız biz onu. Şuraya bin altı yüz. Şuraya bin beş yüz. Sonra şuraya altı yüz. bin üç yüz de burada kalsın. Bunlarla alırız bence Arnavutluk'u. Luku. Aman koyayım. Ben konuşamıyorum ya. Şöyle basalım bunlara. Oo, bastı asker bastı. Fena asker bastı. Ama alabiliriz büyük ihtimal. Tamam bakalım. Aldık evet. Kaybımız çok yani. Biz altı yüz bin daha çok kayıp vermişiz. Ama aldık bunların ülkelerini. Tamam. Şöyle verelim. Şimdi İran'dan bir hakaret gelmiş. Sen kimsin amına koyayım ya? Tamam, biz bunu İran'da alacağız ama benim Avrupa'ya gitmek istiyorum ben. Gabon. Ticaret diyor, talep ediyor diyor. Şuna karşı koalisyon kur. Kime? Kime oğlum göstermiyor ki. Geri çevir ya. İstemiyorum ben millet. Uğraşmak istemiyorum ben milletle. Şimdi Karadağ'ı alacağız. Sonra Sırbistan'ı da alalım hadi. Sırbistan'ı aldığımız zaman bitiririz zaten. Oyunu değil, videoyu. Hmm, burada basamıyoruz asker. Bak şurada basalım tekrar. Bursa'da bizim asker basma yerimiz olsun. Şuraya bir de şuraya atalım hepsini.
Tamam. Attık. Şimdi Karadağ'a girelim. Girelim de çok iyi bir kelime değil ama işte yapacak bir şey yok. Zaten üç tane eyaleti var bunun. Alalım. Alalım daha iyi. Tamam, aldık. Ya çok kolaysınız artık ya. Artık masada kazanmalıyız bence. Para da çok iyi bir paramız var. Çok iyi bir miktar yani. Şimdi teknoloji puanı gelmiş bir tane. Ben bunu ekonomi büyümesine atarım. Şimdi Sırbistan alalım bence Sırbistan'ı. Sonra bitirelim. Hırvatistan'la Bosna Hersek'i sonraki videolarda alırız. Sonra zaten sonraki videolarda Almanya ile Fransa'yı alacağım. Sonraki ama çok sonraki. Bu arada Almanya ile Fransa karışmış zaten. İnşallah orada değişmez. İkisini de almak istiyorum. Polonya ile de Ukrayna karışmış. Avrupa karışmış yani. Olsun. Bence çok iyi bir oyun bu arada. Yani iyi bir oyun. Şimdi bu kadar askerle bence girersek alırız. Burada ben ordu bakımına vereyim şunu. Şimdi Sırbistan'a savaş açıldı. İlk başta şöyle bir şey mi denesem? Ultimatum gönderemiyorum. Artı altmış beşte hiç puanımı harcayamam abi. Hatta biz buna bir hakaret edip savaşımızı ilan edelim. Şimdi bunları böyle dal buraya. Dal dal dal. Şöyle de alalım bunu. Malta bize savaş açtı. Gerek yok. Daldığı, alamadığı. Çok kötü performans. Evet, üç bin askeri burada var. Şuraya basmamız lazım. Tamam, sıfır burada kalmış. Bastı ama. Oo, aldı. Oo. İçimize girdi. İçimize girdi ne demek ya? Oo, burayı da aldı. Bence buraya gidelim. Buradaki askerler burayı halleder. Burada koruma kalsın. Tamam. Aldık. Sırbistan'da kolay çıktı. Bunu buraya şurada basalım biraz. Şuraya atalım. Evet, geri gideceğini biliyordum ama niye basmadım ya? Kaçtı bak. seksen dört asker ne yapacak ki? Bak şuraya, şuraya, bak şuralara basalım ki alamasın yine. Bak oralar şimdi bak hep bizim olacak. Gördünüz mü? İşte Atatürk gibi ileri görüşlüyüm birazcık ben. Sırbistan'da aldık. Evet, yani bu kadar gel oldu. Videomuzun da burada sonuna geldik. Daha fazla da böyle video istiyorsanız, yani bunu istiyorsanız biraz fazla izlenmemiz gerekiyor tabi. Böyle videolar çekmek için. dört yüz otuz bin param var. Teknoloji puanımı nereye vereyim? Yönetime vereyim.
İlk başta şunları bir ayarlayayım, sonra videoyu kapatalım. Tamam. Daha fazla böyle video istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Beğen, beğendiğinizi beğenmediğinizi oradan anlıyorum. Bir de şurada sağ üstte çıkan da i butonuna gidip oradaki videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yani görüşürüz.